Herkese selam. Ersan Şen'in ismi Cumhurbaşkanı adayları arasında tartışılınca kimileri espri konusu yaptılar, kimileri ise Ersan Şen'in geçmişinden bazı parçaları paylaştılar. Ersan Şen'in kimlerin nasıl avukatlık yaptığına ilişkin parçalar. Fakat kimse Ersan Şen'in Türkiye'deki misyonu, ona biçilmiş misyon, onun oynadığı rol, Ersan Şen'in esas kuvvetine ilişkin fotoğrafın tamamını göstermedi. Bugün size Ersan Şen'in Türkiye'de nasıl bir misyonu, nasıl bir kuvveti temsil ettiğine ilişkin çok önemli somut bilgiler vereceğim. Neden Türkiye'de paralı ve kriminal tipler gelip dolaşıp Ersan Şen'i buluyorlar ve Ersan Şen bu davaların içerisinden hangi yöntemlerle sıyrılıyor? Ve Ersan Şen'in borsa operasyonlarından on yedi yirmi beş Aralık'a kadar çok önemli dönemeçlerdeki nasıl işlerin içerisinden sıyrıldığı, Ersan Şen'le Türkiye'de işlerin nasıl yürüdüğünü, Ersan Şen'in neden Türkiye'nin rüşvet baronu olduğuna ilişkin çok çarpıcı örnekler paylaşacağım. Çünkü eğer bir gün Netflix'te bir dizi senaryosu yazarsam Ersan Şen'in eşsiz bir konum olması gerekiyor bu dizi senaryosunda. Çünkü Ersan Şen'in kamuoyunda böyle bilinen o muhalif avukatımsı fakat rejimin asla dokunmadığı, yani ekranlardaki yönünden başka bir de Ersan Şen'in yükü böyle hamuduyla kaldırdığı başka bir yönü var. Yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle gelebilecek itirazlar için şunu söyleyeyim. Bir kişi ne kadar suçlu olursa olsun o kişiyi savunan avukatı suçlu duruma düşürmez bir durum. Yani kişilerin suçlarıyla onları savunan avukatlar eşleştirilemez. Bu kişiler nedeniyle avukatlar suçlanamaz. Fakat Ersan Şen vakasında durum bunlardan tamamen değişik. Yani Ersan Şen'in Deniz Feneri Derneği vurgununda Zekeriya Kahraman vurguncusunun avukatı olması, Ersan Şen'in Rıza Zarrab, rüşveti veren Rıza Zarrab'ın aynı zamanda rüşveti alan Süleyman Aslan'ın avukatı olması, Ersan Şen'in borsa vurgunu operasyonunda ve pek çok böyle büyük montanlı paranın döndüğü operasyonlarda kriminal tiplerin avukatı olması Ersan Şen'i suçlu duruma getirmez. Fakat Ersan Şen'in bu kriminal tipleri bu büyük vurgunların içerisinden sıyırıp almakta kullandığı yöntemler Ersan Şen'i başlı başına hem ahlaki yönden, hem etik yönden, hem de hukuki yönden inanılmaz suçlu bir duruma getirir. Şimdi geçenlerde Atilla Kıyat, emekli general, bir e, paylaşım yaptı Twitter'da ve dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Ersan Şen Cumhurbaşkanı adayı olur mu olmaz mı belli değil tabi. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerine gideceğini vaat ettiği Beşli Çete'nin avukatının kim olacağı belli. Onların avukatı Ersan Şen olacak dedi. Oysa gerçek bu değil. Ben de o paylaşıma bir ek yaptım. Dedim ki hayır, bu Beşli Çete, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları vesaire, bunlarla ilgili dosyalar açıldığında Ersan Şen avukat olmaz. Ersan Şen bu dosyalarda sanık olur. Çünkü bu dosyaların üzerine beton dökülmesi hadisesinde Ersan Şen baş suçlulardan bir tanesidir. Çünkü bu dosyaları suç ifade eden, suç içeren davranışlarla kapatılmasını sağladı. Şimdi bunlara tek tek geleceğiz. Şimdi Ersan Şen'in hukuki bilgisi, hadiseleri hukukla mı çözüyor yoksa hadiseleri farklı yönlerle mi çözüyor? Bunların hepsini somut somut tek tek örneklerle anlatacağım. O zaman Ersan Şen'in Türkiye'de nasıl bir hukuk baronu, hukukun baronu olduğu ve hukuk piyasasını, hukuk sektörünü tamamen bir mafyatik alana dönüştürdüğüne ilişkin, bunun en önemli figürlerinden birini olduğuna ilişkin çok net biçimde fotoğraf zihinlerinizde berraklaşacak. Fakat önce on yedi Aralık operasyonuyla başlamamız lazım. Rüşvet yiyen Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın avukatlığını üstlendiği dönemde çevirdiği dolaplarla ilgili, dönen milyon dolarlarla ilgili ve film senaryosunu anlatmayacak hadiselerle ilgili kısmı size anlatmam lazım. Sonra adım adım borsa meseleleri, başka meselelere doğru geleceğiz. Ersan Şen'in avukatlıkta bir tarzı vardır böyle. Bütün oyununu müvekkilinin gözünü boyamak üzerine kurar. Yani müvekkilinin önünde şov yapar Ersan Şen. Konuşur konuşur böyle bir hukuki bilgi bildiğinden dolayı değil ya da böyle hakim savcı heyetini hukuki terimlerle filan bunlar da etkilediğinden filan değil. O konuyu farklı biçimde çözeceği için, parayla çözeceği için esas olarak müvekkilinin gözünü boyaması lazım ki müvekkilini yolabildiği kadar yolsun. İşte Ersan Şen on yedi Aralık operasyonunda da hem Rıza Zarrab tarafının hem Süleyman Aslan tarafının avukatı olduktan sonra bir göz boyama işlemine başlıyor. Ve işte polislerin önünde, savcının önünde filan kendisine göre gerilimler, böyle ateşli konuşmalar filan bu tip şeyler yapıyor. Aynı böyle hani televizyon ekranlarında da vardır ya, böyle inanılmaz ateşli konuşuyor televizyon ekranlarında. Bir saat konuşur, aslında söylediği hiçbir şey yok. Hukuk bilgisinden o kadar mahrum ki bir keresinde yine böyle bir televizyonda konuşuluyor. Laf nasıl olduysa şey geldi. Bir kişinin İşte bir işveren mesela dese ki işe alacağı kişiye, ya ben seni ateist olduğun için işe almıyorum ya da işte başı kapalı olduğun için işe almıyorum filan dese bu suç mu olur? Ersan Şen de dedi ki yo dedi, böyle deyip de seni işe almazsa bu niye suç olsun ki, yapacak ne var bunda filan dedi.
Sonra yani o karşısındaki gazeteciler bile, yani ki bu böyle ceza hukukunda uzman olduğunu söylüyor. Ya nefret suçunun tanımını bilmiyor dahi. Uluslararası boyutta ve Türk Ceza Kanunu'nda nefret suçundan bir haber. Sonunda bunu hatırlatınca kendisi de kitapçığı açıp oradan nefret suçunun tanımını okuyunca filan ondan sonra bir anda çark ediverdi. Bu kadar hukuk bilgisinden yoksun. Bunun o kadar çok örneği var ki H S Y K seçimlerinde aynısını yaptı. Şimdi de böyle Tayyip Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı adayı olabileceğine ilişkin teori kendisine verilmiş, önüne konulmuş. Bunu böyle savunuyor ama hukuki argümanlarla değil. Bunu böyle tamamen ateşli sözlerle savunuyor ve televizyon ekranlarında müşterilerine karşı şov yapıyor. Aynısını da hakimin karşısında, savcının karşısında ya da emniyetteki ifadesinde yapar. Bu sayede piyasasını arttırır. Stratejisi budur. Müşterinin önünde şov yap, işi hukuksal olarak çözemezsin zaten. Bütün deliller elde, işi arka kapıdan parayla çöz. Onların detaylarına tek tek geleceğiz. Şimdi on yedi Aralık dosyasında neydi on yedi Aralık dosyası? Rıza Zarrab İran adına Türkiye'de bir çeşit kara para aklama, para transferi ile ilgili bir mekanizma kuruyor. Ve bu mekanizmayı yürütebilmek için de İran ona binde yirmi dokuz komisyon veriyor Rıza Zarrab'a. Şimdi binde yirmi dokuz çok küçük bir rakam demeyin böyle. Milyarlarca dolardan bahsediyoruz. on milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Binde yirmi dokuz çok büyük para. Rıza Zarrab da bu binde yirmi dokuzu aklanan para, İran'a gönderilen para, altına çevrilen para, transit ticaret yapılıyormuş gibi sahte evraklarla gönderilen para vesaire, bunların hepsinden yüzdelik olarak dağıtıyor. Süleyman Aslan'ın payına düşen de binde üç. Bazı şeylerde binde dört pozisyonunda. Yani binde sıfır üç, binde sıfır dört şeklinde pozisyonda Süleyman Aslan da para alıyor. Aynı şekilde işte Zafer Çağlayan'ın bir yüzdeliği var. Tayyip Erdoğan'ın bir yüzdeliği var. Ona bütün o bakanların filan kendilerine göre yüzdelikleri var. Bu işe karışan herkesin. Şimdi Süleyman Aslan da bu şekilde bu dosyada tutuklandı ve tutuklanma süreci, gözaltına alınma sürecinden itibaren kendisine bulduğu avukat Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın Ersan Şen ve Ersan Şen öncelikle geldiğinde e, müşterisinin önünde bir şov yapıyor. Polislerle kavgalar, onlar bunlar vesaire, kendine göre bir şeyler çıkartıyor. Aslında yaptığı bir şey yok. Ve Süleyman Aslan tutuklandığında eşi Fatma Aslan da tutuklanıyor. Beraber gözaltına alındığında daha doğrusu eşi Fatma Aslan da gözaltına alınıyor. Neden? Çünkü rüşvete yardım ve rüşvet suçuna fiilen iştirakle ilgili polisin elinde deliller var. Mesela rüşvet parası geliyor, açıyor telefon, işte diyor ki kırmızılar geldi. Kırmızılar geldiğinde euro geldi demek. Ondan sonra işte yeşiller geldi dediğinde dolar geldi demek. İşte paraların ondan sonra beraber aklanması meselesinde işte Makedonya'da Daire alıyorlar mesela bu paraların bir kısmıyla filan, burada beraber ortaklar. Ondan sonra Fatma Aslan'ın üzerine, Fatma Aslan'ın kardeşinin üzerine Dubai'de şirket kuruluyor. Bu şirketin üzerinden paraların filan bir kısmı aklanıyor. Bunların hepsinin somut delilleri, tapeleri, gelen paralar hepsi polisin elinde. Hatta polis o kadar netleştiriyor ki böyle Rıza Zarrab bazı böyle parayı böyle ayakkabı kutularının içerisinde böyle gönderdiğinde polis böyle trafik çevirmesi gibi filan trafik çevirmesi yapıyorlar. Motokuryelerle paralar gönderiliyor. Ondan sonra o paraların içerisini açıp onlardan görüntü dahi alıyor. İki seferinde zannedersem üç seferinde alıyor. Fakat diğerlerinin de paranın konulması vesaire gönderilmesinde filan rakamları da belirliyorlar. Ve bu şekilde Rıza Zarrab'dan Süleyman Aslan'a on altı sefer rüşvet ödemesi yapıldığını ve bunların hepsine de Fatma Aslan'ın da iştirak